Nasıl? İyi hissettin mi kendini kızım ben annem değilsin deyince? Hoşuna gitti mi? Bence gitti. Ben senin gözlerinde o bakışı gördüm. Sarhoşsun sen.
Ne dediğini bilmiyorsun. Çocuklar uyanıp da şu halini görmeden yat hadi.
Hep böyle yapıyorsun işte. Reyhan en iyi anne. Hülya en kötü anne. Böyle böyle kızımı uzaklaştırdın benden. Ama hayal aleminde yaşıyorsun. Herkesi de bu hayale inandırmaya çalışıyorsun. Ama boş. Boş. Aslı benim kızım. Benim kızım. Sen de biliyorsun bunu. Ne kadar Melike'nin kalbinde taşısa. O benim kızım. Ben doğurdum onu. Ben küçücüktüm. Ben nelerle mücadele ettim. Ben hastalığına rağmen ben onu büyüttüm, bu yaşına getirdim. Benim kızım o, benim kanım canım, benim parçam o parçam.
Sus. Sus.
Niye susuyorum? Ha? Sen kendini kandırmaya devam et diye mi? Ha? Benim kızım o. Sen de gayet iyi biliyorsun bunu. Benim kızım. Bak. Bak. Bak senin kızın bu. Senin kızın Melike. Ben çok üzgünüm. Ben çok üzgünüm. O gitti. Ama sen artık bunu kabul et. Ne olur vedalaş kızınla. Ne olur vedalaş kızınla. Ne olur vedalaş benim kızımı da bırak. Aslı benim kızım. Benim kızım. Ben doğurdum onu ya. Benim kızım. Aslı benim kızım. Benim kızım. Benim annesi benim. Vermem benim. Vermem, vermem anne. Vermem kızımı sana. Benim kızım Aslı. Bırakma bunu.